Merhabalar, ben 9 Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü Deniz Bilimleri Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Aslı Kaçar. Uzmanlık alanlarım deniz mikrobiyolojisi, mikrobiyal biyoçeşitlilik ve biyoteknoloji alanlarında. Bugün sizlere yapacağım sunumun başlığı Mavi Büyümede Mikrobiyolojinin Yeri ve Gelecekteki Potansiyeli ile ilgili. Mavi büyüme ve mavi ekonomi kavramı bir bütün olarak denizcilik sektörlerinde sürdürülebilir büyümeyi desteklemek için uzun vadeli bir stratejidir. Denizler ve okyanuslar ekonominin itici güçleridir ve yenilik ve büyüme için büyük bir potansiyele sahiptir. Mavi ekonomi kavramı ekonomik büyümeyi, geçim kaynaklarının korunmasını veya iyileştirilmesini teşvik ederken aynı zamanda okyanusların ve kıyı bölgelerinin çevresel sürdürülebilirliğini sağlamayı amaçlamaktadır. Özünde denizlerle ilgili sektörler ve faaliyetler yoluyla sosyoekonomik kalkınmanın çevresel ve ekosistem bozulmasından ayrıştırılması anlamına gelir. Denizel kaynakların sınırlı olduğunu ve sucul ortamların sağlığının antropojenik faaliyetler nedeniyle büyük ölçüde azaldığı da bilimsel çalışmaların sonuçlarından da günümüzde görülebilmektedir. Son yıllarda dünyada hızlı kentleşme ve sanayileşme ile birlikte turizm, ikincil konut geliştirme ve benzeri nedenlerle düzensiz ve plansız gelişme yaşanmakta. Kıyı ve deniz alanlarının bu durumdan ciddi şekilde etkilenmektedir. Arıtılmamış kanalizasyondan, tarımsal atıklardan ve plastikler gibi deniz çöplerinden kaynaklanan deniz kirliliği dünyada genel önemli bir sorun olarak görülmektedir. Kıyı ve deniz kaynaklarının korunması küresel öncelikli bir konudur. Denizel alanların mekansal planlanması ve bu stratejinin bileşenlerinden biridir. Bu anlamda denizlerin ekonomik potansiyelini vurgulayarak bölgesel kalkınmayı desteklemek için bir araç görevi de görmektedir. Deniz alanlarını mekansal planlamanın tek bir tanımı yoktur. Aslında birçok farklı şekilde açıklanabilir bu süreç. Bu açıklamaların ortak noktası ekolojik dengeyi korurken deniz faaliyetlerini yönetme ve denizden sürdürülebilir bir şekilde yararlanma yöntemi olmasıdır. Genellikle ekolojik, ekonomik ve sosyal hedeflere ulaşmak için deniz alanlarındaki insan faaliyetlerinin mekansal ve zamansal dağılımını analiz eden ve tahsis eden bir kamu süreci olarak da tanımlanabilmektedir.
Şimdi mavi büyümede kilit denizcilik sektörleri arasında başlıca turizm ve deniz taşımacılığı, yenilenebilir enerji, açık deniz ve su ürünleri yetiştiriciliği, deniz yatağı madenciliği ve mavi biyoteknoloji yer almaktadır. Denizel çevrelerin planlanması ve ekonomik kullanımına olan ilgi özellikle son 10 yılda ön plana daha fazla çıkmıştır. Bilhassa iklim değişikliğinin sonuçlarının görülmesi, artan nüfusun taleplerini karşılayamayan kaynaklar nedeniyle doğal kaynaklara özen gösterilmeye ve geri dönüştürülmeye de başlanmıştır. Burada da yine mavi büyüme kavramında geçen 5 farklı alanı, yani sektörü de tekrar özetlenmiş bir şekilde bu şekilde görebiliyoruz. Tabii mavi büyümenin odak noktası olan 5 sektör var ve bu sektörlerde de aynı zamanda iş fırsatı, ekonomik değer artışı, sürdürülebilirlik, ulaşım gibi kavramlar da bu ekonomi araçları olarak da anılmaktadır. Mavi büyüme sürdürülebilir kalkınma için gerekli ilkelerden biridir. Deniz ekosistemini etkileyen olumsuz faktörlerin iyileştirilmesinde ve mevcut zenginliklerin korunmasında temel bir yaklaşım olarak da önümüze çıkmaktadır. Ayrıca Avrupa Birliği'nde 3,2 milyondan fazla çalışanı bulunan turizm sektörü, örneğin toplam 183 milyar avro brüt katma değeri ve denizcilik ekonomisinin üçte birini de temsil etmektedir. Yine Avrupa'daki su ürünleri yetiştiriciliği balık üretiminin yaklaşık %20'sini oluşturmakta ve yine yaklaşık olarak da 85 bin kişiyi doğrudan istihdam etmektedir. Bu mavi büyüme kavramının temel araçlarından biri olan biyoteknoloji, yani mavi biyoteknolojiye gelmeden önce bir biyoteknoloji kavramını tanımlamak istersek, biyoteknoloji özel bir kullanıma yönelik olarak ürün veya işlemleri dönüştürmek veya meydana getirmek için biyolojik sistem ve canlı organizmaları veya türevlerini kullanan teknolojik bir uygulamadır. Genelde multidisipliner bir yaklaşımla farklı bilim dallarını bir araya getirir. Bunlar nelerdir diye bakacaksak moleküler biyoloji ve genetikte gelinen son teknolojiyi kullanarak bitkileri, hayvanları ve tüm mikroorganizmaları dönüştürmeye, ihtiyacımız olan farklı maddelere ve ürünlere çevirmek için kullanılan teknolojilerin tümünü ifade etmektedir. Son yıllarda giderek artan bir popülerliğe sahip olan biyoteknoloji, moleküler biyoloji, hücre ve doku biyolojisi, genetik mikrobiyoloji, fizyoloji ve biyokimya gibi doğal bilimleriyle makine, elektrik, elektronik ve bilgisayar gibi farklı mühendislik dallarından da yararlanmaktadır.
Tabii artan dünya nüfusu ile birlikte doğal dengenin insan aleyhine bozulması, biyoteknolojiyi pek çok alanda etkili olabilen bir teknoloji olarak giderek ön plana çıkarmakta. İnsan sağlığından tarıma, kimya mühendisliğinden çevre korumaya, gıda üretiminden enerji üretimine kadar yaşamın pek çok alanı biyoteknolojinin kapsamına girmektedir. Bu nedenle biyoteknoloji renk kodları tanımlanmış olan alt dallara ayrılmıştır. En genel ayrıma göre kırmızı biyoteknoloji sağlık, yeşil biyoteknoloji tarım, mavi biyoteknoloji deniz ve su, beyaz biyoteknolojisi ise endüstri alanındaki uygulamaları göstermektedir. Söz konusu alanlarda yaygınlaşan uygulamalar aynı zamanda biyoekonomiyi de doğurmaktadır. Tabii buradaki ayrım içinde bizim önceliğimiz olan ve bugün de konuştuğumuz konu olan mavi biyoteknoloji, yeni ürünler geliştirmek için çeşitli deniz organizmalarının araştırılması ve bunların kullanılmasıyla ilgilenmektedir. Buradan elde edilen ürünler biyoekonomi içinde yeni ilaçlar, kozmetik ürünler, yiyecekler, besin takviyeleri, biyomalzemeler ve enerji kaynakları olabilmektedir. Geniş bir yelpaze teşkil eden bu alanlarda insan yaşamını daha sürdürülebilir kılmaya yönelik yeni ürünlerin geliştirilmesi güncel durumda Ar-Ge çalışmaları ve teşviklerin de konusu olmaktadır. Tabii sucul organizmalar, sucul ortamlar gezegenimizin yüzeyinin yaklaşık %70'ini oluşturuyor. Ve bu ortamlarda organizmaların karşılaştığı en değişken sıcaklık, ışık ve basınç değerlerini de bu ortamlar temsil ediyorlar. Tabii buradaki zorlu ortam koşullarına uyum, çeşitli ilaçların keşfi, çevresel iyileştirme, deniz ürünleri arzını ve güvenliğini arttırma ve yeni kaynaklar ile endüstriyel süreçler geliştirme gibi potansiyel biyoteknolojik uygulamalarla zengin deniz biyoçeşitliliğine ve genetik çeşitliliğe de yol açmakta. Mavi biyoteknolojide biyolojik materyaller sucul ortamlardan, yani tatlı sudan veya deniz suyundan kaynaklanıyor. Ve bu son yıllarda denizel biyoteknoloji ile yavaş yavaş artık eş anlamlı bir hale de gelmiştir. Metodolojik gelişmeler hızla devam ederken ticari olarak uygun ürünler ve süreçler geliştirmeye yönelik araç seti de aynı zamanda bu çalışmalarla birlikte genişlemektedir. Yine burada görmüş olduğumuz şekilde de mavi biyoteknoloji araştırmalarında gelişimin teknik aşamalarına bakıyoruz. Tabii önce deniz çalışmalarında önemli olan nokta örneklerin toplanmasıdır. Daha sonra bunların laboratuvar ortamında hazırlık ve izolasyon aşamaları, bir mikroorganizma türü ise bunların tanımlanması, uygun koşullarda saklanması, analiz edilmesi, taranması, olası adayların seçilmesi, farklı biyomoleküller ya da ilaç temel maddelerini oluşturacak maddelerin taranması ve en sonunda ticari potansiyeli olan aday organizmaların ve maddelerin seçilerek ileri analizlere doğru gidilmesi şeklinde bir süreç mevcuttur.
Tabii dünyada bu kadar bu alana ilgi varken özellikle Avrupa, Kuzey Amerika ve Uzak Doğu'daki araştırma ve geliştirme yatırımları kamu ve yeni nesil küçük orta ölçekli işletmeler için yapı taşları sağlamıştır. Mavi biyoteknoloji giderek teknik ve ticari olarak gerçekçi bir gelişme yönü olarak görülmektedir. Örneğin Japonya'nın deniz biyolojisi araştırmalarına yılda yaklaşık 1 milyar dolar harcadığını ve bunun %80'inde özel sektör tarafından finanse edildiği bildirilmiştir. Denizel organizmaların biyoçeşitlilikleriyle ilgili bilgiyi karasal organizmalar hakkındaki bilgimizle karşılaştırdığımızda aslında çok az sınırlı bilgiye sahip olduğumuz görülmektedir. Yani denizel organizmalar üzerine yapılacak olan araştırmaların aslında önü daha çok açıktır. Dolayısıyla bu konulardaki biyoteknolojinin önemli bir ekonomik sektör oluşturma potansiyelini keşfetmek için Avrupa'da da bir itici güç olmuştur her zaman. Ayrıca bu potansiyele yönelik akademik, ticari ve politik ilgiyi güçlendirmek için şu anda ekonomik olarak başarılı deniz kaynaklı doğal ürünler de artık piyasada, pazarda bulunmaktadır. Bu sektörlerden bir tanesine baktığımızda kozmetik sektörü yine önde gelen sektörlerden bir tanesi. Popüler kozmetik şirketleri genelde cilt ürünlerinde, kremlerinde çeşitli denizel organizmalar ve mikroorganizmalardan elde edilen, ekstrakte edilen çeşitli biyomolekülleri kullanmaktadırlar. Burada birkaç örnek vermek gerekirse yine Fransız kozmetik şirketlerinden özellikle yosun özlerini kullandığı, yine diğer bir şirketin ekstremofil bir bakteri olan Thermus thermophilus'tan keşfedilen radikal bir enzim içeren bir cilt koruma ürününü de pazarladığını görebilmekteyiz. Tabii kişisel bakım ve kozmetik ürünlerine yapılan harcamalar doğal ve organik ürünler bakımından bu ürünlerin satışlarını küresel düzeyde %2'lik paya sahip olmasıyla birlikte giderek bu sektör istikrarlı bir şekilde büyümektedir. Gelişmiş ülkelerde ortalama yaşam süresinin artması, yaşlanma karşıtı ürünlerin popülaritesinin artmasına neden olmuştur. Yine ayrıca doğal içerikli ürünler, amino asitler, işte terpenler, karotenoidler gibi güçlü bir pazarlama gücüne sahiptir ve yüksek fiyatlar ile bunlar pazara sunulabilmektedir. Diğer bir inceleme alanı olan mavi biyoteknolojinin gıda temini kısmına baktığımızda, burası da deniz biyoteknolojisinin en göze çarpan uygulamalarından birini, yani gıda arzını güvenceye almakta. Su ürünleri yetiştiriciliğinde yüksek kaliteli ve sağlıklı ürünlere olan talebin sürdürülebilir bir şekilde karşılanması son yıllarda tüm dünya ülkelerinin gündemindedir. Deniz kaynaklı gıda ürünleri ve besin takviyeleri dünyanın birçok yerinde insan beslenmesinin ayrılmaz bir parçasıdır. Örneğin balık yağı, deniz yosunu, fitoplanktondan elde edilen omega-3 yağ asitlerinin insan fizyolojisinde önemli bir rol oynadığı da bilinmektedir.
Dolayısıyla deniz ortamından geliştirilen bu tarz besin takviyeleri, proteinler, makro mikroalgler gibi örnekler verilebilir. Endüstriyel anlamda biyoteknolojiyi burada incelediğimizde ise deniz biyoteknolojisinin en büyük kullanıcıları arasında bu sektörü görebiliyoruz. Çünkü insanlar tarafından tüketilen her ürün, gıda, besin takviyesi veya ilaçlar endüstriyel biyoteknoloji sektöründe çıktılarını aynı zamanda oluşturmaktadır. Tabii en fazla proteinler, enzimler, biyopolimerler, biyomalzemeler büyük ölçüde deniz ekosisteminden üretilmektedir. Benzer şekilde alkalin fosfataz ve ısıya dayanıklı özelliklere sahip diğer deniz kaynaklı enzimler yine PCR gibi çeşitli moleküler uygulamalarda kullanılabilmektedir. Denizel bakteriler ayrıca organik kirleticileri ayrıştırma ve çevresel atık yönetiminde kullanılmak üzere biyopolimerler ve yüzey aktif maddeler üretme kapasitesine de sahiptir. Bu alanın çevre uygulamalarına baktığımızda ise denizel mikroorganizmaların çeşitli organik kirleticileri parçalamak için benzersiz biyolojik bozulma yolları sergilediğini bilmekteyiz. Farklı bakterilerin, ki bunlardan bir tanesi burada örnek verdiğimiz Pseudomonas chloropharis bakterisinin immobilize edilmiş hücrelerinin deniz suyunda toksik organotin bileşiklerinin parçalanmasını hızlandıran biyoverdin ürettiği de bilinmektedir. Yine bu denizel organizmaların atık yönetimi ve arıtımda kullanılabilecek biyopolimerler ve biyolojik yüzey aktif maddeleri gibi çevre dostu kimyasallar ürettikleri de güncel olarak bilinmektedir. Diğer önemli ve dünya genelinde en fazla araştırmanın yapıldığı sektör ise bu alanda yeni nesil ilaçlardır. Yani denizel kaynaklı organizmalardan yeni nesil ilaç keşifleri üzerine çalışmalar sürmektedir. Bilhassa insan sağlığı için kanserden enfeksiyona, diyabetten tüberküloza kadar çok geniş bir yelpazede kullanılabilmektedir buradan elde edilen ürünler. Denizlerde ve derin su kaynaklarında bulunan yeni mikroorganizmalardan bilhassa antibiyotik direncine karşı önlem olabilecek alternatif antibiyotikler geliştirilmesi için yapılan çalışmalar insanlık için de önem taşımaktadır. 2018 yılında 1,2 trilyon dolar tutarında toplam pazar hacmine sahip olan ilaç sektörü aynı zamanda dünyada toplam Ar-Ge harcamalarının da %14'üne yaklaşık sahiptir. Bir molekülün ilaca dönüşmesi ortalama 10-15 yılı bulabilmekte ve yüksek yatırım tutarları gerektirmektedir. Son yıllarda pazara verilen ilaçların %20'si biyoteknoloji ürünleri olup bu ürünleri başta Amerika olmak üzere Çin ve Japonya gibi ülkelerde geliştirebilmektedir. Yapılan analizler 2023'te ilaç sektör pazar hacminin 1,5 trilyon Amerikan dolarını aşacağını ve bunun içinde biyoteknolojik ilaçların payının da artacağını göstermektedir. Günümüze kadar modern biyoteknolojiyi gerçekleştiren bir takım başarılı uygulamalarda bunu kanıtlamıştır.
Yine ilaç endüstri yanı sıra insan sağlığı üzerindeki olumlu etkilerinden dolayı son yıllarda denizel kökenli sağlık ürünlerine ve fonksiyonel besinlere de ilgi artmaktadır. Bilhassa zayıflama ürünleri, antioksidanlar, protein takviyeleri gibi ürünler halihazırda büyük bir pazar durumundadır. Mavi biyoteknoloji ile elde edilen yüksek değerli ürünler tüm gelişmelere karşı mevcutta niş sayılabilecek bir pazara sahiptir. Gelecekte de bu metabolitlerin ve birincil bileşiklerin gıda, yem ve kimya endüstrileri için girdi olarak kullanılması ile orta ölçekli bir pazar haline gelebileceği de değerlendirilmektedir. Tabii bütün bunlardan sonra bir sonraki aşamada ise bu endüstrinin artık kitlesel ürünlerin tedarikçi haline gelmesi beklenmektedir. Dolayısıyla endüstriyel biyoteknoloji uygulamaları kullanılarak oluşturulan biyofarmasötik, gıda ve yem üretimi ile biyokimyasal ürünler her geçen gün pazar payını arttırmaktadır. Buradaki hedef rekabetçi, sürdürülebilir, güvenli ve yenilikçi endüstriyel ürün ve süreçler geliştirilmesi, Avrupa'daki tarım, ormancılık, enerji, kimyasal ve sağlık sektörlerine yenilikçilik etmeni olarak da destek olunmasıdır. Ülkemize baktığımızda tabii Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Türkiye Biyoteknoloji Stratejisi ve Eylem Planları da hazırlamaktadır. Bu hazırlanan planlarda 3 aşamada ilk basamak gerçekleştirilmiştir. İlk olarak biyoteknoloji alanına yönelik olarak çeşitli kuruluşlar, sektör temsilcileri ve üniversiteler tarafından hazırlanmış olan ulusal ve uluslararası yayınlar ve araştırma raporları incelenmiştir. İkinci aşamada ise dünyada bu alanda önde gelen ülkelerin ve son yıllarda önemli gelişmeler kaydetmiş olan, gelişmekte olan ülkelerin mevcut durumları analiz edilmiştir. Çalışmanın üçüncü aşaması ise alandaki akademisyenler, KOBİ'ler, sanayi, sivil toplum kuruluşları, kamu kurum ve kuruluşları temsilcilerinin katılımlarını sağlayarak gerçekleştirilen toplantılar, çalıştaylar ve resmi yazışmalardır. Toplantılar ve çalıştaylar kapsamında oluşan kapsam belirleme ve planlama çalışmaları yürütülmüştür. Yani ülkemizde biyoteknoloji alanında teknolojik bilgi düzeyini ve katma değerli ürünleri artırarak dünya ülkeleri arasında yer almak vizyon olarak belirlenmiştir. Ve bunların arasında da özellikle sağlık biyoteknolojisi, tarımsal biyoteknoloji ve endüstriyel biyoteknolojiyi kapsayan stratejinin bu alanlarda hedefleri gruplandırılmış ve bu kapsamda 25 adet de eylem belirlenmiştir.
Tabii bunlar arasında belirlenen hedeflerde hukuki ve idari düzenlemeleri yapmak, teknik altyapıyı geliştirmek, üretim altyapısını geliştirmek, sağlık biyoteknolojisi sektörünü geliştirmek, endüstriyel biyoteknoloji sektörünü geliştirmek ve tarımsal biyoteknoloji sektörünü geliştirmek de hedefler arasında görülmüştür. Yine ülkemizde TÜBİTAK tarafından Akdeniz ve Karadeniz'de çeşitli mavi büyüme kapsamındaki projelerde yoğun bir şekilde desteklenmeye başlanmıştır. Burada gelecek vizyonuna baktığımızda mavi ekonomi de dediğimiz mavi büyüme aşağı yukarı 5,4 milyon iş imkanı ile yılda 50 milyar euro brüt katma değer üretir. Bununla birlikte stratejide vurgulanan bazı alanlarda daha fazla büyüme mümkündür. Burada gördüğümüz gibi farklı alanlar, yani mavi büyümenin altındaki farklı alanlar ve onların aslında genişleyip büyüyebileceği hacimleri de görebilmekteyiz. Yine geleceğe yönelik mavi ekonomideki trendlere baktığımızda OECD'de biyoteknolojinin 2030 hedefi raporuna göre bilhassa endüstriyel biyoteknoloji, birinci üretim biyoteknolojileri dediğimiz tarım, ormancılık ve denizcilik ve bunların yanı sıra sağlık biyoteknolojileri 3 ana sektörü oluşturacaktır. Dolayısıyla bu alanlarda oluşabilecek istihdam, birinci sektörlere mal ve hizmet sağlayan şirketleri de göz önüne aldığımızda bu alanda yetişmiş insan gücüne ve bilgi birikimine mutlaka bir ihtiyaç doğurmaktadır. Bu perspektif ile baktığımızda biyoekonomi ve biyoteknoloji pazarlarını teşvik etmek kaçınılmaz olmaktadır. Genetiği değiştirilmiş gıda üretiminde patlama yaşanması, biyokimyasal ürünlerin toplam kimyasal ürünleri oranını 2015 yılında %12 ile %15 arasındayken bunun 2030 yılında biyoteknolojik yöntemlerle üretilen tarım ürünlerinin payının %50'ye kadar ulaşması beklenmektedir. Yine gıda ve enerji talebinin %70'inin de 2050 yılına kadar iki kat artacağı da öngörülmektedir. Dolayısıyla bu biyoteknoloji sektörünün 2004 yılında 775 milyar dolar global pazar büyüklüğüne ulaşması da beklenmektedir. Tabii üniversitemize bağlı Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü'nde de Deniz Mikrobiyolojisi Laboratuvarı'nda denizel biyoteknoloji konularında çalışmalarımız bulunmaktadır. Özellikle mikrobiyal çeşitlilik ve ekoloji, moleküler biyoloji ve bakteriyel kirleticilerin izlenmesi çalışmaları da enstitümüzde yürütülmektedir. Yine bu alanda enstitümüzde yapılan sayısız proje vardır. Bunların arasından birkaç tane projeyi de buradaki slaytta sizlerle paylaşmak isteriz.
Sonuç olarak söyleyebileceğimiz, mavi biyoteknoloji alanında Türkiye'nin dünya biyoekonomisindeki payının arttırılması için öncelikle üniversite sanayi işbirliklerine önem verilmesi, Ar-Ge firmalarına öncelikler ve finansman kolaylığı sağlanması, ülke kalkınma planlarında mavi biyoteknoloji hakkında politika ve stratejilere yer verilmesi ve yükseköğretim alanında ve mesleki beceriler alanında yeni eğitim programlarına yer verilmesi önerilmektedir. Ben hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.